Shiba'nın kurucusu Satoshi Kusama resmi Twitter hesabından gizemli bir tweet paylaştı. Bu tweette artık hazırız, eskisini kapatıyoruz, yenisini açıyoruz başlıklı bir tweet paylaştı. Bu neyin habercisi? Burada açıkça bariz bir şekilde görünüyor ki Shibarium yakın zamanda artık bizimle beraber olacak. Bunu geçenki videomuzda da bahsettik. Shibarium Ocak ayında da çıkabilir, Şubat ayında da çıkabilir, Mart ayında da çıkabilir. Ama dediğim gibi Shibarium'u boğa piyasasına denk getirmeye çalışıyorlar. Aslında Shibarium hazır. Bütün testler yapıldı. Bütün aşamalardan geçti. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor ama sadece şu anda piyasaya sürmeyi bekliyorlar. Bunun en büyük sebebi boğa piyasasının ya da yeni bir yükseliş dalgalanmasını yakalamayı bekliyorlar. Hemen sonrasında ne olacak? Shibarium'u güncelleyerek kendi blockchain'ine geçerek Shiba'yı daha iyi yerlere getirmek için bence zamanı kolluyorlar diyebilirim. Shiba'nın kurucunun kendi resmi Twitter hesabına girip baktığınız zaman, yani Satoshi Kusama'nın resmi Twitter hesabına girip baktığınız zaman bu paylaşımı siz de görebilirsiniz. Zaten bu paylaşımı gördüğünüz zaman otomatik olarak hani tamam Shibarium hazırlanmış, sadece hani zamanını kolluyorlar. Zamanı geldiği vakit piyasaya sürecekler. Eskisini kapatıyoruz, yenisini açıyoruz. Bu ne demektir? Yani Shiba eski blockchain'i kapatıp yeni blockchain'ine geçecek demektir. Sadece lansman olarak kesin bir tarihi belli değil. Ama büyük bir ihtimalle dediğim gibi en kötü ihtimalle tabii ki de birkaç ay içerisinde bu güncelleme gerçekleşecek. Bu bilgileri sizlere aktarmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.